Herkese merhaba. Tasarruf Arenası'nda bugün beş Nisan BİM kataloğunda yer alan muhteşem ürünleri inceleyeceğiz. Siz de çekilişlerimize katılmak ve birçok ödülün sahibi olmak istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Unutmayın, her tasarruf bir zaferdir. İlk ürünümüz elli altı santim boyutta ayaklı mangal. üç yüz on dokuz Türk Lirası fiyatı ile fırsat ürünü olarak karşımıza çıkıyor. Aynı ürünün kırk altı ve altmış altı santimlik farklı ebatlardaki muadillerini de mağazalarda bulabilirsiniz. Süngerli cam silecek aparat fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. Saplı faraşlı fırça fiyatı elli beş Türk Lirası. Fırça çeşitleri elli dokuz Türk Lirası. Çok kullanışlı bir ürün olan toz alma aparatı fiyatı elli dokuz Türk Lirası. on litre boyutta ortadan açılır kapaklı çöp kovası fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. bir nokta yedi litre kapasitede Luna saksı fiyatı otuz dört lira elli kuruş. on bir litre boyutta farklı renk seçenekleri bulunan balkon saksısı fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. altı litre boyutta farklı renk seçenekleri bulunan balkon saksısı fiyatı yirmi beş Türk Lirası. on litre boyutta Green Life marka bitki toprağı fiyatı yirmi iki lira elli kuruş. Farklı renk seçenekleri bulunan Genta marka çiçek tohumu fiyatı on dört lira yetmiş beş kuruş. Farklı özellikleri olan tüm çiçekler için besleyici özelliğe sahip bitki sıvısı fiyatı kırk beş Türk Lirası. on metre boyutta spiral hortum seti fiyatı iki yüz kırk dokuz Türk Lirası. İkili bitki sulama aparatı fiyatı otuz beş Türk Lirası. Kaktüs dikim ve bakım kiti fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruş. iki litre kapasitede hazneli su püskürtücüsü fiyatı yüz on dokuz Türk Lirası. bir buçuk litre kapasitede kemer saksı çeşitleri fiyatı dokuz lira elli kuruş. bir buçuk litre boyutta orkide saksısı fiyatı yirmi dört lira elli kuruş. Farklı renk seçenekleri bulunan faraş ve sabunluk çeşitleri fiyatı on dört lira elli kuruş. Farklı şekillerde tuvalet fırçası çeşitleri fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Kalorifer peteği fırçası fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Plastik ayakkabılık fiyatı yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Sıvı sabunluk yetmiş beş Türk Lirası. Çamaşır yıkama filesi fiyatı on dokuz lira elli kuruş. X X large boyutta çantalı vakumlu hurç fiyatı doksan dokuz Türk Lirası. X large boyutta çantalı vakumlu hurç fiyatı seksen dokuz Türk Lirası. Large boyutta çantalı vakumlu hurç fiyatı yetmiş dokuz Türk Lirası. Güncel katalog ve indirimleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.